Kolay gelsin İsmail.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz bir abajur bırakmıştık tamir için. Ha burada oldu değil mi?
Oldu, oldu. Buyurun. Yok yok, paraya gerek yok. Bizden olsun, ayağınız alışsın.
Teşekkür ederim. İsmail neyin var senin?
Neyim yok ki. Teyzene bana küstü. Ne yapıyorum, ne ediyorum, kızı yüzüme baktıramıyorum. Hiç görmüyor beni. Ya acaba diyorum, siz okumuş, gün görmüş, yol yordan bilen kadınsınız. Bizi barıştırsanız ya kurbanınız olayım.
Ay dert etme. Böyle tatlı dille gönlünü alırsın. Ama önce bir hatan varsa kabul et, özür dile. Sonra güzel sözler söylersin, yeterli olur.
Ne mesela?
Yani mesela aşıkların birbirine söylediği sözler. Sen benim ruh ikizimsin. Biz birbirimiz için geldik bu dünyaya. Gökteki yıldızlar bile bizim için dizildi dersin, sevinir.
Ya konu konuyu açacak gibi korkuyorum. Siz zahmet etmeyin, oturun ben size çay da söyleyeyim. Bizim kahvenin kivi çayı müthiştir.
Yok, teşekkür ederim.
Kivi çayı var, çok güzel. Kivi çayı söyleyeyim.
Ha.
Şimdi söyleyeceğim çaydan evvel. Şimdi kulağa çok güzel geliyor bunlar. Ama ne manası var tam olarak? Yani şeyden diyorum, teyzene sorarsa benim bir parantez açmam gerekecek. Onun kapasitesi benden daha yüksektir, anlar. Fakat ben yine cümlelerimi sağlam kazığa bağlayayım diyor.
Tamam bak şimdi. Evrende her şey birbirine bağlıdır İsmail. Yani yıldızların konumu bile insanların davranışlarına yön verir. Bunlar biraz astrolojiyle ilgili şeyler. Sen astroloji haritası biliyorsun değil mi?
Yok, ben daha çok burçlarla ilgiliyim. Gazetelerin o arka sayfalarında küçük küçük onları okuyorum arada. Öyle evrenle, astrolojinle çok alakam yok. Bunların hepsini aklımda tutma şansım hiç yok.
Yani tutarsın canım, niye tutamayasın ki? Sen astroloji bilmene de gerek yok. Ya kendine güven, enerjine güven. Aşkın için savaş, pesimist olma yeter.
Enerjime güveneceğim, aşkıma savaşacağım. Bir de fesilist.
Yani. <laughs> Pesimist, pesimist olma.
İşte tutamıyorum aklımda ben.
Ah, bayağı hafızan kötüymüş senin.
Bir parça.
Ne yapsak?
Ya siz zaten yaşam koçusunuz. Bir şekil bir elimizden tutun, yardım edin. Bir yol yordam gösterin. Ne olur.
Buldum. Ben ne yapacağımızı biliyorum. Bak şimdi İsmail, sen bu gece tezenenin balkonun altına gideceksin, tamam mı? Sana bir kulaklık takacağız. Ben de bir yerlere saklanacağım. Sana böyle sözler söyleyeceğim. Benim sana söylediğim güzel sözleri sen tezeneye söyleyeceksin, tamam mı?
Vallahi mükemmel fikir. 40 yıl düşünsem aklıma gelmezdi. Verin elinizi öpeceğim. Verin.
Ay gerek yok.
Ne olur lütfen büyüksünüz, kocamansınız. Ya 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 şa şa şa.
Hadi bir deneyelim. Şimdi sen şu kulaklığı al. Kulağına tak. Telefonum nerede ya? Heh.
Birini tak, birini.
E?
Bir tanesini takacaksın, diğeriyle tezeniyi duymalısın.
Aa evet, bak bunu çok iyi düşünmüşsünüz. Vallahi müthiş bir yaşam koçusunuz.
Telefonunu çıkart. Heh. Tak bunu da. Şimdi ben seni arayacağım. Sesim iyi geliyor mu bakalım, tamam?
E?
Hı. Aç bakalım, aç. Heh. Duyuyor musun beni?
Evet, çok net.
Tamam. Şimdi telefonunu cebine koy. Şunları da toparla. Toparla. Ama telefonu sakın kapatma. Kulağın bir de bende olsun, tamam?
Hangisi olsun?
Ay, kulaklık taktın.
Evet, tamam.
İsmail yürü. Hadi.
Ben geldim, evin önündeyim.
Seni görüyorum.
Ben sizi göremiyorum.
Göremezsin çünkü ben saklandım İsmail. Hem beni görmene gerek yok. Duy yeter. Hadi çağır tezeni, hadi.
Ne oluyor be?
Tezene, benim İsmail kedi değil.
İsmail senin ne işin var burada ya? Ben sana gelme demedim mi? Annemle babam barıştı, çok mutluyum. Ama sana hala gıcığım, o yüzden git buradan.
Gidemem tezene. Yıldızlar getirdi beni sana.
Gidemem tezene. Yıldızlar getirdi beni sana.
Bu gece burçlar kuşağında tüm yıldızlar bizim aşkımız için dizildi.
Bu gece tunçlar kuşağında,
Burç, burç.
burçlar kuşağında bütün yıldızlar bizim aşkımız için dizildi komple.
<laughs> Ay İsmail gece gece sen ne güzel konuşuyorsun böyle. Sen nereden öğrendin bunları? Nereden biliyorsun sen bu burçları ya?
Aşkımdan malum oluyor tezenem.
Seni benim kadar kimse sevemez. Sana benim kadar candan kimse hitap edemez.
Kimse seni benim kadar sevemez. Kimse sana benim kadar canla hitap edemez tezene.
Ay İsmail sen çok tatlısın bu akşam ya. İsmail bir şey söyleyeceğim sana. Sen bana böyle bir kelimeyle hitap etsen ne derdin?
Ay! Ay! Köpek!
Köpek.
Ne?
Hoşt. Hoşt.
Ne?
Hoşt, hoşt.
Sen bana mı hoş diyorsun?
Hoş. Ya gitsene be.
Sana diyorum tabii kızım, burada kaç kişi var başka? Gitsene be.
Ben ne gideceğim be? Burası benim evim. Sen defol git.
Git. Aa, benim dediklerimi söyleme. Başka bir şey söyle.
Benim dediğimi demesene he, üretemiyor musun he? Niye benim cebimden yiyorsun? Kapasitem mi dar?
İsmail bak beni çıldırtma. Tamam senin dediğini tekrar etmiyorum. Hoş da demiyorum sana ama pisliksin. Ay sen çok pisliksin.
Her şeyi mahvettin aptal. Burada bitsin, kapat.
Her şeyi mahvettin aptal. Burada bitsin.
Öyle mi? Bitsin. Burada bitsin. Bitti tamam mı? İlişkimiz de bitti, aşkımız da bitti, her şeyimiz bitti. Ayrıca sensin aptal.
Ay inanmıyorum ya. Kapatıyorum ben. Ne halin varsa gör.
Ben burada bu sayfayı kapatıyorum. Defolup gidiyorum tamam mı? Ne halt edersen et, ne yaparsan yap.
Ya sen defol git. Defol git. Allah belanı versin.
Süper konuştum ya. Acayip bir şeyim ben. Acayip etkiledim kızı.
İsmail gel buraya. Gel. Ya ne yaptın sen?
Tavır yaptım kıza, etkilenmiştir değil mi?
Ay sana tavır yap diyen oldu mu? Yanıma köpek geldi. Ben ona hoş diyorum, onunla konuşuyorum ya.
Şaka. Ya ben onu idrak edemedim ki o an. Tüh. Ama o benim içimi bilir değil mi? Ya benim ne varsa dilimde olduğunu bilir değil mi? Kızmaz yani. Kızı kırdık ya.
Yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.